Şimdi biz bu tendırları yapıyoruz. Tendırlar taştan yapıyoruz. Taşı kırıp uyutuyoruz, eliyoruz. Ondan sonra hamurunu yapıyoruz. Hamurdan sonra yine ikinci hamur olacak. Kırdığımız taşlardan ve topraktan. Mayası sadece siyah topraktır. Hepsi taştır. Sade mayası siyah topraktır. Ha, hamurunu ben kendim yapıyorum. Bir hamur 2-3 günden ancak yapabiliriz. Ondan sonra bunun ölçüsünü yapıyoruz. Ondan sonra ölçüden yaptıktan sonra yavaş yavaş yapmaya başlıyoruz. Şimdi sezonu değil. Eğer sezonu olsaydı ben gösterirdim nasıl yapıyoruz, nasıl hamurunu şey diyoruz. Ona size gösterecektim. Ama zamansız geldiniz. O zaman gelseydiniz daha iyi şey derdiniz. Şu üzerine yapıyoruz. Fazla yapamadık bu sene. Geçen sene zaten yapmadım. Evvelki sene yaptım biraz. 2 senedir fazla yapamıyorum. Ayağım sakat olduğu için yapamıyorum.
Hamuru nasıl yapıyorsunuz?
Geçimimiz bu Allah.
Hamuru
Hamuru çıplak ayakla yapıyoruz. İşte hamur üsttedir. Ha, gösterebilirim hamuru da.
Ha, yok.
Oradan taş getiriyoruz. O altın gibi taş var. Sarı. Onu getiriyoruz, kırıyoruz, uyutuyoruz, eliyoruz. Eledikten sonra getirip onun hamurunu yapacağız. Suyla siyah toprak. Hamuru yapacağız, üste bırakacağız. Ondan sonra ikinci bir hamuru var. Hamur yaptıktan sonra tendura başlıyoruz. Bizim işimiz, gücümüz bunlardır. Yani zaten burada iş güç yoktur ki. Keçi tüyü. Temizleyip güzelce ondan sonra içine katıyoruz. Sağlam gelsin diye. Şu anda bizim tendırlarımız çok sağlam. Hamdolsun Allah'a, kime verdik? İyi çıktı. Ama yaşatmak istiyoruz. Bizden sonra kim gelirse onu bilmiyorum. Acaba çocuklar yapıyor mu, yapmaz mı onu da bilmiyorum. Çırak vardı, o da işi bıraktı.